Soru: Ölüler işitir ve görür mü? Büyük Bedir gazvesinde Kureyş'in reisleri öldürülüp de akrabaları onları sahiplenmediği için cesetleri bir kuyuya atıldığında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kuyunun yanına kadar geldi ve her birinin adını söyleyerek: Ey falan oğlu falan kişi! Ben Rabbimin bana vaat ettiği yardımı gördüm. Sizler de Rabbinizin vaat ettiğini gerçek buldunuz mu? Diye seslendi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ey Allah'ın Resulü, onlar ölüler, onlara mı sesleniyorsun diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim kudreti elinde olan Allah'a yemin ederim ki onlar bu sözleri sizden daha iyi duyarlar. Fakat konuşmaya güçleri yoktur. İşte bu hadisi şerif ölen kimsenin şaki yani kötülerden dahi olsa ruhunun varlığını devam ettirdiğine ve idrakinin açık olduğuna bir delildir. Ölen kişi ya saittir cennetlik ya da şakidir cehennemlik. Bu hususta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kabir ya cehennem çukurlarından bir çukur ya da cennet bahçelerinden bir bahçedir.